Ölçek yayınlarından 5 tane soru seçtim sizin için. İlki 4. soru. Basit çerezlik bir soru. A bir asal sayı olmak üzere kaç tanesi asal sayı olabilir? Arkadaşlar x A yerine 2, 2 asal olduğu için A yerine 2 seçerseniz 3 bir asal olabilir. 2 seçerseniz 1 çıkıyor ama bunu olabilir diye herhangi bir tanesini bulmak için bu sefer 3 yazarsanız 2 çıkar. Yine asal sayı çıkar. A yerine yine 2 yazarsanız 2 artı 1 3, 2 eksi 1 1, çarpımları 3 yapar. Yine bir asal sayı çıkabilir. A yerine yine 2 yazarsanız 2 çarpı 2 4 artı 1'den 5, yine asal sayı çıkabilir. Ama buradaki sonuç A yerine 1 yazamayacağınıza göre, 1 asal olmadığına göre ya da 0 yazamayacağınıza göre 1 yazsanız bile asal çıkmıyor zaten de. 0 yazarsanız ancak asal çıkabilir. Başka hiçbir şekilde asal çıkamaz. A'ya da 0 veremiyorsunuz, asal sayı. Yani A yerine ne yazarsanız yazın buradaki sayı 2'den kesin büyük ve 2'den büyük bir asal sayı, 2'den büyük çift bir asal sayı olmadığını bildiğim için buranın sonucu da kesin çift çıkacağı için buradan sonuç gelmez. Buradan hiçbir zaman asal sayı gelmez. Dolayısıyla 4 tanesi asal sayı ama bir tanesi hiçbir zaman olamaz. Bir diğer sorumuz ikinci soru arkadaşlar. X, Y ve Z asal sayılardır. X küçük, Y küçük, Z'dir olduğuna göre X artı Y çarpı Z ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi şuradaki sonuç çok güzel bir sonuç. Arkadaşlar asal sayılar 2 hariç bildiğim bütün asal sayılar tek. Dolayısıyla 3 tane tek sayıyı toplarsam tek sonuç çıkar. Ama sonuç çift çıkmış. Dolayısıyla bunlardan bir tanesi çift, diğer iki tanesi tek. Neden bunu gösteriyorum? Çünkü şurada gördüğüm için gözüm oraya takılıyor. X, Y, Z sıralaması varsa o zaman en küçükleri X ise, dolayısıyla en küçük asal bildiğim sayı 2 olduğu için parmağım, kalemim 2'yi gösteriyor. Dolayısıyla ben buraya 2 yazmak zorundayım. Çünkü bir tanesi çift olacak ve bildiğim tek asal 2 ve bunu da en küçüklerine vermek zorundayım. Dolayısıyla kalan iki sayı 18. Yani Y artı Z'nin toplamı 18 gelecek. Buraya da 2 yazdım. Buraya 2 yazarsam bu sefer burası 2y artı z eşittir 25 gelecek. Şimdi yukarıdaki denklemi aşağıdan çıkarırsam şöyle bir şey gelecek. Hepsini eksiyle çarptığımı düşünürseniz 2y'den y çıkarsa y kalır. Z'den z çıkarsa gitti. 25'ten 18 çıkarırsanız da 7 gelecek. Dolayısıyla y dediğimiz sayı 7. O zaman y 7 ise z'ye de 11 kalır. X de zaten 2 idi. Sıralamamız tutuyor. Hepsi asal. Dolayısıyla biz doğru bulduk demektir. O zaman yerine yazarsanız bu 2, bu 7, bu da 11 ise 77 artı 1'den 79 gelecek bizim cevabımız.
Bir diğer sorumuz 12. soru arkadaşlar. A ve B asal sayılar. A çarpı B artı A artı B toplamı da 95'miş. Şimdi arkadaşlar tek tek deneyerek evet bulunabilir. En fazla seçenek 7 tane bulunabilir ama çok uzun sürer. İşiniz çok uzun sürer. Bu yüzden çok güzel bir çözüm gördüm bu soruda. Şimdi şu ikisini alsam A çarpı B ve A'yı A parantezine alırsam şöyle bir şey gelecek. A parantezinde B artı 1 artı B eşittir 95 gelecek. Şimdi keşke bunun yanında artı 1 olsaydı, bu B artı 1'leri de paranteze alırdım. Ama engel yok benim için. Buraya 1 eklersem buraya da 1 eklerim. Dolayısıyla burada B artı 1 oluşturmuş olurum. Şimdi ikisinde de B artı 1 ortak olduğu için B artı 1'lerin parantezini alacağım. B artı 1 parantezini alırsam şöyle şu tarafına yazayım ben B artı 1'i sıralı yazmış olalım. A ve buradan da 1 gelecek. Dolayısıyla burası A artı 1 gelecek. Eşittir 96. Çarpımları 96 olan sayıları tek tek yazmaya çalışırsanız çok rahat bir şekilde yaparsınız. Yani kaçırmamak adına yazıyorum bunu, yoksa hepsi tutacak diye bir şey yok zaten. 1'e 96 yazılabilir. 2'ye 48 yazılabilir. 3'e bölünür. 3'e bölerse 32 yapar. 32'yi yazabilirsiniz. Başka ne yazılabilir? 4'e 24 yazılabilir. Bunları hızlıca yazabilirsiniz. Ben çok hızlı işlem yapamam. 6'ya 16 yazılabilir. Ve 8'e 12 yazılabilir. Bundan sonrası 9'a bölünmez, 10'a bölünmez, 11'e bölünmez. Bundan sonrası zaten bunların tam tersi geleceği için yazmıyorum. Şimdi A artı 1'in 1 olma ihtimali var mı? A ve B asaldı. Bu yok çünkü A'ya 0 vermek zorundasınız. 2 olması için A'ya 1 vermek zorundasınız. Bu da olmaz. A'ya 2 verirsiniz. Evet, 3 asal olur. B'ye 31 verirsiniz. Burası 32 olur. 2 ve 2 ve 31 asal olduğu için bunu sağlayabilirsiniz. A'ya 3 vermeniz lazım. Evet, bu sağlanabilir. B'ye 23 vermeniz lazım. Bu da sağlanabilir. A'ya 5 vermeniz lazım. Evet, bu sağlanabilir. Ama burada B'ye 15 vermeniz lazım ki 16 bulabilirsiniz. Burası olmaz. 8'e 12'de yine A'ya 7 vermeniz lazım. B'ye 11 vermeniz lazım. Bu da tutar. Dolayısıyla 1, 2, 3 tane bu şekilde geldi. Bir de bunların tam yer değiştirmesi AB ikilisi dediği için AB ikilisi, AB sayısı BA sayısından farklıdır. O ikililerde farklılık vardır. Dolayısıyla 3 tane buradan gelecek. 3 de diğerlerinden geleceği için cevabımız Bursa gelecek. 6 tane.
Bir diğer sorumuz 5. soru arkadaşlar. 9991 sayısının en büyük asal çarpanı P ise bu P'nin rakamlarının toplamını sormuş bize. Arkadaşlar bu sayıyı çarpanlarına ayırmak zor görünüyor. Çünkü büyük asalların çarpanı ise bunu bulmak çok zor. Dolayısıyla ben bu sayıyı şöyle düşündüm. 1, 2, 3, 4 basamaklı olduğu için bu sayıyı şöyle yazabilirim ben bunu. 10 üzeri 4 eksi 9 şeklinde yazabilirim. Bunu da şöyle düşünürseniz 10'un karesinin karesi eksi 3'ün karesi diye düşünürseniz şöyle bir şey gelecek. İki kare farkı var burada. 10'un karesi eksi 3 ve 10'un karesi artı 3 gelecek. Şimdi 10'un karesi 100 eksi 3'ten 97 burası çarpı 10'un karesi artı 3'ten de 103 burası. Arkadaşlar demek ki bu sayının iki tane asal çarpanı varmış aslında. 97 ve 103 asaldır. Kontrolünü yapabilirsiniz. Büyük olanının rakamlarının toplamını soruyor. Büyük olanı 103, rakamlarını da toplarsanız 4 yapar. Bizim cevabımız Edirne gelecek. Bir diğer sorumuz 9. soru arkadaşlar. 1968 sayısının kaç farklı asal çarpanı vardır? Bu soruyu şu şekilde yaparsak çok rahat yapabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü bu sayıyı sürekli şu şekilde yapmak biraz zor olacak gibi geldi bana. 1968 sayısını işte 2'ye bölersek karıştıracağız. Dolayısıyla ben şöyle bir şey düşündüm. 1968'i şöyle yazabilir miyim diye düşündüm. 2000 sayısı 2000 eksi 32 yazabilir miyim? Sonuçta 1968'i verir. Şimdi şöyle düşünüyorum. Bunun devamında ikisi de 2'ye bölünebilir. 2'ye bölmekse kolay olsun diye bunu yaptım. 1000'e 16 seçtim. Tekrar 2'ye böldüm. 500 eksi 8 yaptım. 2'ye böldüm. 250 eksi 4 yaptım. Tekrar 2'ye böldüm. 125 eksi 2 yaptım. İkisi de artık 2'ye bölünmediği için bundan sonrasını ben bunun yerine şöyle yapayım. 123 yaptım. 123 2'ye bölünmez. Artık 3'e böldüm. 3'e bölersem de 41 yapar. Ve 41 asaldır. Dolayısıyla buraya da 41 yazdım. Sonuç 1. Yani aslında benim sayım şöyle oldu. 2 üzeri 1, 2, 3, 4 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 41. Kaç farklı asal çarpanı vardır? 2, 3 ve 41 gibi 3 tane farklı asal çarpanı vardır. Bu şekilde yapabilirsiniz. Biraz daha rahat olur. Aklınızda bulunsun.